Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden, Amerika'da koronavirüs salgınının sona erdiğini açıkladı ve herkes oldukça iyi durumda görünüyor, sanırım bir şeyler değişiyor dedi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın eşi Emine Erdoğan'ın dünyada öncülük ettiği Sıfır Atık Projesi Birleşmiş Milletler çatısı altında dünyaya taşınıyor. Emine Erdoğan ve Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres, projenin dünyada yaygınlaştırılması için iyi niyet beyanı imzaladı. İngiltere Kraliçesi 2. Elizabeth son yolculuğuna uğurlansa da yankıları devam ediyor. Galler Prensesi Kate Middleton, son yolculuğuna uğurlanan kraliçeye saygısını sunmak için onun özel koleksiyonundan parçalar seçti. Kraliçe 2. Elizabeth'e ait olan Japon incisi kolye ve inci küpeleri taktı. Elizabeth'in en sevdiği atı Emma ve seyisi de hükümdarı son yolculuğuna uğurladı. Ayrıca kraliçenin sempatizanı olduğu kulübün West Ham United olduğu açıklandı. Dacia Renaulution stratejik planının açıklanmasından 20 ay sonra marka tarihinde yeni bir sayfa açıyor. Dacia yeni marka kimliği kapsamında aynı zamanda temel değerlerini yansıtan konsept araç manifestoyu da tanıttı. Markanın ezber bozan, iddialı ve havalı kimliğini yansıtan konsept araç manifesto, ekonomik ve çevresel açıdan verimli özellikleriyle öne çıkıyor. Ünlü işletmeci Umut Evirgen'le Serenay Sarıkaya'nın aşkı bitti. İddialara göre Serenay Sarıkaya bu aşkta da aradığını bulamadı ve ilişkiye noktayı koydu. Şahmeran'la ekrana dönmeye hazırlanan güzel oyuncu yürütemedik dedi. Gelecek senenin ödüllerinde öne çıkacak yapımların yer aldığı 47. Toronto Film Festivali'nde kilit olarak nitelendirilen Halkın Seçimi Ödülü Steven Spielberg'ün The Fabelmans filminin oldu. Halkın Seçimi Ödülü özellikle Oscar yarışında büyük önem taşıyor. Türkiye'nin en güzel kızlarının seçildiği Miss Turkey 2022 birincisi belli oldu. Can Sandıkçıoğlu, Demet Şener, Tan Sağtürk, Pınar Altuğ Atacan ve Gürhan Sayar'ın jüri koltuğunda yer aldığı Miss Turkey 2022 yarışmasında birinci Nursena Say oldu. İkinci Aleyna Şirin, üçüncü ise 1982 Türkiye Güzeli Neşe Erberk'in kızı Selin Erberk Gurdikyan oldu. Elon Musk'ın eski sevgilisi Grimes bir süredir elf kulaklarına sahip olmak istediğini dile getiriyordu. Ünlü isim Twitter'da bandajlı fotoğrafını paylaşınca hayranlarının dikkatini çekti ve yoksa elf kulağı mı yaptırdı yorumu yapıldı. Komedyen Şahan Gökbakar İstanbul'da düzenlenen LGBT karşıtı yürüyüşe sert tepki gösterdi. Twitter'dan bir paylaşımda bulunan ünlü komedyen, "Yol değil, doğrunuz doğru değil. Her insan eşittir, ayıp ediyorsunuz, vicdan diliyorum" dedi. Podyumların en çok aranan modellerinden olan Bella Hadid arkadaşlarıyla keyifli bir gün geçirdi. Sırtı açık mini elbisesiyle pozlar veren Hadid, dekoltesini göstermek için şekilden şekle girdi. Kendall Jenner da New York'ta bir otelden çıkarken hayranları tarafından yoğun ilgiyle karşılandı. Tarzıyla dikkat çeken Margot Robbie ise retro mavi puantiyeli elbisesiyle yine tarzını konuşturdu.
Oyuncu Erkan Petekkaya, Dilin Döğer, Cengiz Orhunlu ve Sezin Akbaşoğulları'nın başrolünü paylaştığı O Kız bu akşam izleyiciyle buluşuyor. Projede Petekkaya ve Döğer'in hayat vereceği baba kız hikayesi izleyicilere duygu dolu anlar yaşatacak. Geçmişten günümüze sevilen şarkılarını seslendiren Hande Yener, konser sırasında iki genç hayranının sahneye fırlamasıyla büyük şaşkınlık yaşadı. Ünlü popçu Naber şarkısını sahneye gelen gençlere sarılarak birlikte seslendirdi. Alman otomobil üreticisi Volkswagen, 75 milyar euroya kadar bir değerleme hedefliyor. Lüks spor otomobil üreticisi Porsche, Almanya'nın tarihteki en büyük ikinci halka arzı olacağını söyledi. Hisselerin alım satımı 29 Eylül'de Frankfurt'ta başlayacak. Oyuncu Cansu Tosun geçtiğimiz günlerde çocukluğunda geçirdiği bir kaza sonucu yanık izi kalan kolunu göstererek poz vermişti. Tosun, kolumdaki yanık beni özel kılıyor ve güçlü hissettiriyor ama insanlar sürekli doktor öneriyorlar. Oysa ben değiştirmek istemiyorum ki. Amacım insanların kendilerini kusurlarıyla sevmeleri gerektiğini, böyle de güzel olduklarını vurgulamaktı dedi. Geçtiğimiz yıl Temmuz ayında nikah masasına oturan Zeynep Bastık ve Tolga Akış çifti, evliliklerinin senesi dolmadan boşanma kararı alarak herkesi şaşırtmıştı. Zeynep Bastık boşanma sorusuna kimse boşanmak için evlenmiyor ama biz eş olma durumunu beceremedik şeklinde cevap verdi.
Beko Android TV spor haberlerini sunar.
Fenerbahçe Jorge Jesus dokunuşuyla adeta bambaşka bir kimliğe büründü. Fenerbahçe Teknik Direktörü Jorge Jesus zaman zaman takımının göz bebeklerinden Arda Güler'i oynatmamasıyla eleştirilse de kararından dönmeyi planlamıyor. Jesus genç oyuncunun fiziksel anlamda istediği seviyede olmadığını düşünüyor. 17 yaşındaki Güler'in gelişimini tamamlamadan aşırı yüklemeyle ağır bir sakatlık yaşamasından endişe ediliyor. Fenerbahçe'de kısa süre forma giymesinin ardından birçok devin de transfer listesine giren Güney Koreli savunmacı Kim Min-jae, Napoli'ye imza atarken şimdiden performansıyla mest etti. İtalyan futbol adamı Salvatore Bagni, Kim Min-jae kişiliği ve karakteriyle de beni şaşırttı. Hiç hata yapmıyor, fiziksel olarak çok üst düzey, İtalya'ya geldiğinden beri çok gelişti diye konuştu. Son iki maçta 5 puan kaybederek taraftarını üzen Beşiktaş'ta teknik direktör Valerien Ismael kötü gidişe son vermek için çareler ararken siyah beyazlı ekibin Süper Lig'in 7. haftasındaki karşılaşmalarda sergilediği istatistikler takımın nerelerde sıkıntı yaşadığını net biçimde ortaya koyuyor. İstatistiğe göre Beşiktaş'ta fiziksel güç istenen düzeyde değil. İkinci yarılarda direnci düşüyor, saha ile kulübe arasında fark var, topla oynamada çok gerilerde kaldı, kaleye gelen son 6 isabetli şut gol oldu. Geçtiğimiz haftalarda Miami Uluslararası Havalimanı'nda tekerlekli sandalye ile görüntülenen ve hayranlarını korkutan boks dünyasının efsane ismi Mike Tyson, siyatik adı verilen nadir görülen bir sinir zedelenmesi hastalığına yakalandığını açıkladı.
Beko Android TV spor haberlerini sundu.
Oh, Bekoyla.